Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün yanımda Ömer var. Ömer'le birlikte cesur kovboy olacağız arkadaşlar. Ömer bak. Şöyle arkanı dön. Bir tane taktik gördüm. Bak. Dön şimdi arkanı. Sorulmuyormuş. <laughs> Denedim ama. <laughs> Arkadaşlar oyunun amacı böyle şeyler soyup, bankalar soyup sonra hayvanları vurarak para kazanmak ama biz hayvanları vurmuyoruz çünkü günah. Değil mi Ömer? Bin bakayım. Evet arkadaşlar, şimdi hemen biz treni soyacağız. Trene gidelim, gelelim arkadaşlar. Arkadaşlar kurt saldırısına uğradık. Hayvanlara zarar vermediğimiz için tekrar gidiyoruz. <laughs> Evet arkadaşlar, atlarda ırkçılık da yapmayın sakın. Bu zenci bir at ama onu da seviyoruz değil mi Ömer? Ömer gel şuraya, in şundan, kapkara zaten hiç güzel görünmüyor, in. İn ya. Bir saat. Videodaymışız. Evet arkadaşlar, burayı görmedik sayın. Bu davranışları <laughs> yapmayın. Evet arkadaşlar, yolda bir hayvan gördük. Minik bir ceylan arkadaşlar. Buna zarar vermeyecek. Evet. Ömer indir silahını, silahtan korktu. Sana zarar vermeyiz minik ceylan. Korkmana gerek yok. Ömer git git. Ben alacağım, ben alacağım. Aa. Arkadaşlar burayı olmamış görün. Hayvanlara hiç zarar vermeyiz kesinlikle. Arkadaşlar hayvanlara zarar verirseniz benim gibi olursunuz. Uçarsınız. <laughs> Evet, gördüğünüz gibi Ömer'i örnek. Mangalda Ömer keyfi yapıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi biraz daha yanmadı. Yansın, çok güzel olacak arkadaşlar. Heh, dans et. Et yoksa kafandan. Evet arkadaşlar, geldik. Karşımızda hemen bir banka var. Oraya gidiyoruz hemen. Ömer atla. Evet, burayı bize patlatmışlar sağ olsunlar. Ömer sen onu al. Ben bunu. Arkadaşlar biz böyle davranışlar yapmayın diye göstermek için yapıyoruz bunları. Değil mi Ömer? Ömer! Ömer şey gelmiş. Kaç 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 kaç. Ömer dinamit attı. Ah! Öldün mü?
Evet arkadaşlar, soyarsanız bankayı böyle olur. O yüzden banka soymayın. Soymak. Şimdi Ömer'le vs atacağız. Ömer gel. At al bir tane. Ah, adam arkama oturdu. İn. Şöyle yapsam. Neyse. Ömer evet aynı yer. At çağır. Ömer sen niye arkadan geliyorsun? Tamam ben şunu aldım. Ömer gel takip et beni. <laughs> Çok güzel uçmadım mı ama. Neyse tamam Ömer gel. Atlı mı atsız mı? Şu bir gitsin Ömer. Kanka de. Aa, takipçi. Takipçi bana kanka diyor. Aa, takipçiyi kaçırıyorlar. Evet bu sahneyi görmeyin arkadaşlar. Gece rüya. Arkadaşlar yolda gidiyorduk, sandık bulduk. Evet herkes sandığa bastı. Ömer o sandık benim. Ömer çekil. Ömer sıkıyorlar. Aa, vur bunu. Ömer vur. Vur vur vur. Heh. Bas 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 bas. Bas. Aa, takipçimiz de. Ona buradan selamlar. Özür dileriz. Ömer VS'ye başlayabiliriz. Geç karşıya. Atla VS mi? Tamam geç karşıya. Başla. Oh. Oh, Ömer pis sıkıyor. Aa, at. Ha, aa, Ömer biz videonun başına ne dedik, sen duymuyor musun? Ah. Aa, bıçak yok, bıçak yok, bıçak. <laughs> Ah. Niye böyle bir şey yaptım ben? Ömer! Evet. Ömer tebrik ediyoruz. Ömer tekrar gel.
Arkadaşlar evet, evet. Hayvan öldürmeyin. Ben bunu yerden buldum. <laughs> Ömer gel. Arkadaşlar bu sefer de trene gideceğiz arkadaşlar. Evet biz hemen gidip gelelim. Evet arkadaşlar. Ömer şu an Ömer manda yapıştırma sakın. Mandalara yapıştırmak arkadaşlar kötü bir alışkanlıktır. Aa tren orada Ömer. Aa geldi Ömer ben. Ömer dön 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 dön. Ömer beni niye bıraktın? Ömer. Heh. Ömer bir daha senin atına binmeyeceğim. Bak kafana yersin. Patlat. Ömer'i de soyduğumuza göre. Evet. Ya niye? Tamam. Ha, tamam. Fullendi. Güzel. Ama arkadaşlar tren soymayın. Aa, adam geldi. Ömer çıktım. Ömer. Tamam sen dur ben geliyorum geri. Geldim. Ömer adam geldi. Ben yine düştüm. Ben yine gelirim. Sen dur. Geldim ben geri. Geliyorum ben trenin arka tarafında. Hatta bekle. Yukarı çık. Aa, çıkamam. Ömer adamlar gelmiş. Artı 40 dedi. Ha. Evet inventörümüzde yani aldıklarımız. Hı, takipçi mi o? Tamam. Evet. Aa takipçi. Ömer bizi vuruyor bu. Ömer kaç. Bas bas bas. Ömer polis. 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 Bıçağı var. Bıçağı var. Ömer atla. Kaç. Trenden atla. Trenden atla. At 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 at. At at koş at. At at. Hay senin gibi. Gel hemen. Ömer. Ömer. Ömer canım kalmadı. Polis peşimde. Huh, huh, ha, Allah. At at niye koşmuyor? At. Aa. Oha çok güzel öldüm. Ömer Fort Arthur'a gelsene. Tamam bekle.
Atalım olur. Gel bak. Neredesin? Ya aman. Şöyle. Neyse gel. Ya bir şey ne fark eder? Evet. Başla. Ha, duvar varmış. Ha. Attım. Aa, gel gel gel. Ya. Bu ne? Ömer gidiyor. Bas koş. Ha, geliyor. Atın da ne dayanıklıymış mı? Ha. Hayır, benim atımı alamazsın. Otur oturduğun yerde. Araya karıştılar ama. Tamam, ben hadi. Bekle. Başladı. VS başladı arkadaşlar. Deminki VS'mizi sabote ettiler. Sen kaçıyorsun. Hayır ben. Ömer ne ölmez atın. Aha. Gitti. Aa, ben de gittim. Evet, güzel bir şey. Evet arkadaşlar. Bir şey yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar şu an bir şey yapacağız arkadaşlar ama bunu evde denemeyin. Ömer ne yapmaya çalışıyoruz? Ömer sen de gel. Atı bırak. Ata yazık. Evet arkadaşlar, bunu evde denemeyin. Şimdi uçmayı deneyeceğiz arkadaşlar. Tamam. Hatta dur, havada dinamit patlatıp onun üstüne uçabilir miyiz? Neyse, uç bakayım. Evet arkadaşlar, Kartal Ömer. Evet, geri çekildi. Ömer. Ömer çok dikkatli. Ömer geliyor. Ömer geliyor. Ömer hızladı ve sonra güzel olmadı. Tamam. <laughs> İyi diye bağırıyor. Tamam, şimdi sıra bizde.
Evet. Ömer'e güveniyorum o yüzden. Dur, havada ben mayın patlatacağım. Allah. Ah. Bir dakika ya. Ya. Ömer düz duvara mı tırmandın sen? Ha, tamam ya. Ya nasıl benden para Tamam kesmiyorum, gel tamam. Ömer yapıştır. Bunu rahat bırakmayacağız. Aa Ömer. Ama videodayım. Ömer sen mi yaptın? Ömer. Diye tekrar gel o zaman. Arkadaşlar evet Ömer gel. Bu sefer atla deneyeceğiz. Evet at sağlam çıktı. Arkadaşlar biri bizi sıkıyor şu an. Savaş. Güzel. Ben de vurdum. Atı gitti. Dinamit bırakayım mı? Aha. Ömer. Ömer bekle, ben bıçak çıkaracağım. Oyala. Tamam. Gel Ömer. Evet. Uçuyorum. Arkadaşlar şu an bizim manda depti. <laughs> O yüzden videoyu bitiremedik. Ömer gel bitirelim hemen. Evet arkadaşlar manda deptiği için bir tık sıkıntı oldu. Gel şurada bitirelim. Evet arkadaşlar. Bu videomuzda arkadaşlar bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar.